Demiştim biliyorsunuz, devam edeceğim. Tüm zırhları deniyorduk. Unutmayın, altını çiziyorum, sadece zırh. Böyle kostümleri denemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onlarda hiç bir özellik yok. Yani wow domates çorbası diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben de reklamsız oluyor demiştim. Artık gördünüz. 3 kere zıplamaya özelliği var. Çantanın yanındaki 1, 2, 3. Böyle zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Neyse arkadaşlar. Ben oyuna girmeden önce bir baktım. Ben tabii o kutuyu almıştım. Burada bir kutu vardı. Tamam mı? 5 tane diyor. 5'te 1 yazıyordu. Yani 5 tane kutu var. Ben birisini buldum. Burada vardı. Lütfen oyuna girip deneyin. Bu arada güncellemenin adının ne olduğunu öğrendim. Gamer'mış. Neyse arkadaşlar, ben bu zırhtan sıkıldım. Ama bitmiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi sürpriz yayına geçeceğim. Hiç uzatmayacağım. Admin oyundaysa onun yanına gideceğim. Wow diyeceksiniz. Wow domates çorbası <laughs> diyebilirsiniz. Şu anda bunlar benim arkadaşlarım. İsterseniz. Sadece şunlar aktif değil. Şu aktif. Şu benim bir arkadaşım almıştı. Şu aktif değil. Şu arkadaşlar ne oldu hiç bilmiyorum. Ama maalesef admin oyunda değil arkadaşlar. Mecburen başka bir şeyler yapacağım bu yayın. Tamam o zaman bu yayının adı bundan sonra parti yayını arkadaşlar. Tüm partilere gireceğim. Tek tek. Ve en sonunda kendi partimi yapacağım. Biraz videoyu kısa kestim. Çok üzgünüm. Neden demeyin, çünkü şarjı bitiyor telefonun. Neyse şu anda yükleniyor. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim falan da kötü. <coughs> O yüzden yükleniyor. Aha partiye gitmedim. Her partiye gidiyoruz. Ben yerinde duruyorum. O ışınlıyor. Sizce gerçek hayatta böyle bir şey olsa ne olurdu? Ne sonuçlar olurdu? Lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Neyse ben nerede kaldım? Aa işte evin sahipleri. 2 tane ev sahibim oldu. Dur şimdi ben arkadaşlar benim bir tane zırhım var. Şuradan havalı olsun diye. Şuradan saç. Benim şöyle de bir yüzüm vardı. Nerede o?
Şu. Şöyle bir yüzüm var. Ama ben şunu tercih ediyorum açıkçası. Neyse. Ben saçımı değiştireyim. Hemen. Çok bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Sizce tavşan kulağını kaldırayım mı? Bence kaldırayım. Öyle daha havalı olacak. Amacım <laughs> yani hiçbir amacım. <laughs> Bir tane de kulaklık alırım. Eldiven. Arkadaşlar bu neymiş hemen? Ha, bu onun botu. Hiç dikkat etmem arkadaşlar. Siz. Ha, bu da onun. Hiç görmedim. Uzun zamandır girmiyorum ben bu oyuna. Neyse. Nerede? Evet. Aa, bu var mıydı bende? Çok kötü. Ben şuradan. Evet arkadaşlar, uçan zırhım var. Sadece tike. Aa, durun durun. O bile bana güldü ya. Saç yapacaktım. Saç. Pü bana. Neyse. Dur şuradan hemen şapkayı çıkar. Al. Arkadaşlar, Oz büyücüsü büyü yapmış. Allah, Oz büyücüsü kim? Arkadaşlar onu takip ediyoruz. Aha. Oz büyücüsü müydü kız? Aha, Oz büyücüsü yaptı. Nerede o? Arkadaşlar ben geçen baktım bir kişi daha öyle yapmıştı. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Nereden alındığını bilmiyorum. Siz biliyorsanız lütfen abicim parkta ne olacak? Lütfen yorumlara yazın. Aa bak yine yaptı. Kim bu? Aha kaldı. Aha yine yaptı. Woohoo! Elinde asa olan biri. Arkadaşlar gerçekten uçuyorum. Bu normalde süzülmeydi. Bakın. O Oz büyücüsü kimse partide ne yapacağını biliyor açıkçası. Aa hayır. Aha. Kim bu Oz büyücüsü? Arkadaşlar bu Oz büyücüsünü bulmaya var mısınız? Soruyorum. Varız dediğinizi duyar gibiyim. Oz büyücüsü elinde asa. Aha bu kız.
Kız beni görüyor ama arkasına yapıyor. Arkadaşlar neden anlık <coughs> yaptığını merak ediyorsanız karnım çok kötü ağrıyor. Yani o yüzden yoksa şaka canım. Ne alaka? Karın falan. Neyse. Şimdi Allah. Neyse. Ben de biraz şu surf yapayım. Yuhu. Sıkıldım. Arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz? Sadece şehir anlamında söylüyorum. Veya hangi ülke? Türkiye, Rusya, İtalya. Olabilir bu arada arkadaşlar. Oralarda pek çok Türk yaşıyor. Ek bilgi, dünyanın en uzun burunlu adamı Karadeniz'dir. Karadenizlidir. Karadenizlidir. Ek bilgi vereyim dedim. Evet, buraya tırmanacağım bu sefer. Ay. Allah. Arkadaşlar şu an asansörü tekrar ettim. Ben ne oldu? Ne bitti anlamadım. Bir daha yapacağım. Çok eğlenceliymiş. Ben bu tekniği biliyordum tabii de. Böyle bu kadar fazlayla yapılabildiğini bilmiyorum. Oz büyücüsünün yanına gidersek şunu hiçbirini kaçırmayız. Sonra birisi bana istek gönderdi. Arkadaşlar biraz seviliyor olabilirim. Aha, Oz büyücüsü. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşım var. O böyle gerçek değil, gerçek hayatta ve oyunda ikimiz arkadaşız. Onunla ayrıldığımız bir an yok. Ayrılırsak dünyanın sonu gelmiş demektir. Arkadaşlar artık parktan çıkıyorum. Biraz fazla oyalandık. Size biraz bilgi vermiş gibi oldum sanki ama fark ettiyseniz hep parti veren ya Japon ya da Koreli. İşte bakın bura benim evim. Çok süslü olduğunu söyleyemeyeceğim. Evim biraz dağınık, o yüzden hiç girmeyeyim. Farklı bir bölümde evimi göstereyim. Şimdi yorumlara yazın bakalım. Ne yapalım? Ben bu arabayı hiç daha önce kiralamadım.
Aha, bu ne motoru be? Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bu da. Bu 180. Benim daha çok. Arkadaşlar size bir sırrımı vereceğim. Evet, uçağım var. Tüm paramı onun için harcadım. Yıllarca biriktiriyorum. Hazırsanız şimdi güneşe gideceğiz. Gerçi şurayı da merak ettim ben. Aa, kayboldu. Neyse biz en iyisi güneşe. Uçak düşmüyor. Arkadaşlar güneşe çok yakınlaştık. Sen diyeceksin ya güneşe gidilmez. O biz geldikçe uzaklaşır. Hayır. PKX'de gidilir. Peki PKX'de de gidilmiyor. Ne yapacaksın? Oraya gidemezsin bak. Dinle bizi. Sonra reset falan olursun. Dersen hayır. Evet, iddia edenler kimdir? Bir de küçük diyenler varsa hayır. <laughs> Bakın güneş tam 18 uçak boyutu falandır. Veya daha fazla. Bu arada bu videoyu eğer Güneş adında birkaç kişi izliyorsa bizim sınıfta da bir güneş var, haberleri olsun. Neyse, ben nerede kalmıştım? Şöyle aşağı gidelim. Arkadaşlar şimdi nereye gidelim? Soruyorum. Hazır. Bu süzülmek gibisi yok. Ama ben süzülmeyi tercih etmiyorum maalesef. Bakın robotun böyle bir yeri vardı. Bu arada arkadaşlar bu zırh daha fazla <coughs> zıplamanızı sağlıyor diyemedim. Arkadaşlar kaç güncellemedir bunu biliyorsunuz, benim 18 falan oldu herhalde. Sayamıyorum yani. <laughs> Çok fazla olmuştur. Burada portal yoktu arkadaşlar bir ara. Evet, buradan da uçabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi nereye gidelim? Soruyorum. Sanki gamer güncellemesi olduğu için sen bakalım bir gamer mısın diyorsunuz. Ama ondan önce Kızıl Panda paketini hepsini açmışım. <laughs> Bu arada arkadaşlar size geldi mi diyeceksiniz. Maalesef pek gelemedi. Bir tek alt ve ayakkabısı geldi.
Bu arada benim kendi telefonum var. Bu annemin telefonu maalesef. Ama güzel bir telefon yani. Neyse ben hiç bu konuya girmeyeceğim. Bakalım ne kadar gamer'sın diyenler vardır bakalım. Gamer güncellemesi ise biz de gamer oluruz bir zahmet. Bu arada arkadaşlar burası bir ara gündüz değil miydi? Wow. Bu arada PKXD'yi sevenler like atıp abone olsun. Eğer bir tane iddiaya girecekseniz sadece şunları yapacaksınız. Yani bir tane iddia değil de benim bir iddiam var. Bu benim kanalım olduğu için. Benim bir iddiam var. Eğer bu parkuru normal, zırhsız, ben bunu zırhsız da tamam çalışacağım. Tamamlarsanız bu kanalı istediğiniz yorumu yazın. Ve ona sürpriz bir yorum yazacağım. Ama eğer yalan söylerseniz ben içten hissederim bu arada. Çünkü zamanında bana çok söylediler. Aa, düştüm. Eğer bunu 5 dakikadan az sürede tamamlarsanız kanalımızın başrollerinden biri olabilirsiniz. Mesela ben hep ondan bahsederim. Atıyorum Zeynep Durul mesela. O benim en yakın dostumdur. Neyse ben çok konuya girmeyeceğim. O iddiayı kazandı. Artık ondan bahsederim falan. Birlikte parkurlara gideriz. Birlikte video bile çekebiliriz yani. Arkadaşlar anlaştık. Ama birkaç şart var arkadaşlar. Abone oluyorsunuz. Birkaç arkadaşınıza, yani o kaç arkadaşınız? 3 arkadaşınıza abone olduruyorsunuz. Katılma kuralları. Sonra like atıyorsunuz. <clears throat> Ve 10 arkadaşınıza, çünkü like kolay kolay kazanılan bir şey değil. Abone de öyle ama çok çabuk ilerliyor. O yüzden neyse like attırın.
Atlarında değil, mutlu olsun. Ben de mutlu olayım. Mutlu sonla bitsin diye uğraşıyorum. Yoksa benim like, aboneme umurumda değil. Ben eğlencesine çekiyorum. <laughs> Yani hiç umurumda değil gibi. Arkadaşlar burayı görenler varsa yorum yapsın çünkü ben hiç görmedim. Bu arada beni <clears throat> YOUI'den takip edin. Bana arkadaş isteği yollayabilirsiniz. Hangi takipçinin olduğunu da söyleyeyim. Üzgünüm bu arada yüzümü göstermiyorum. Özele giriyor. Ve ben özelci biri değilim. Kimsenin özeline karışmam. Tabii yüzünü göstermek istiyorsa saygı duyarım. Neyse bence siz de öyle yapın ama o benim fikrim. Arkadaşlar hiç parkuru geçmiyorum bile. Yani şuradan. Heh. Arkadaşlar bugün bayramın son günü. Aranızda kimler anneannesine babaannesine gitti? Veya gidemedi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar burası çok sıkıntılı. Zırhınla uç ya, ne olacak deseniz. Bir şey olmayacak. Arkadaşlar ben ilk defa parkuruna geliyorum. Wow. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şimdi ben şu altta kesin. Oha bu ne? Hayır lütfen lütfen alamıyoruz arkadaşlar. Yani bir kere alalım ya. Ne olacak? Değil mi arkadaşlar? Siz de yani bana katılıyorsunuzdur. Bakın. Evet çok kötü oldu. <clears throat> Acil durum. Bebek oldum. Oh, acil durum. Arkadaşlar oldu. Bitişe geldim. Harika. Muhteşem. Ve burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devamı part 2'de. Görüşürüz.